Rüyada poğaça görmek ne anlama gelir? Rüyada poğaça bol rızka, nimete ve menfaate erişmeye işarettir. Bol malzemeli poğaçadan yemek ise menfaatin çok oluşuna delalet eder. Rüyada lezzetli poğaça yemek değişik kişilerden ve farklı yerlerden hayır ve menfaat sağlamaya alamettir. Rüyada hamuruna yoğurt katılıp içine peynir ya da kıyma konularak hazırlanan tuzlu poğaça görmek rızka, nimete ve menfaate delalet eder. Birine poğaça ikram ettiğini görmek o kimseye bir yararının dokunacağına işarettir. Poğaça dağıtmak insanların yararlanacağı bir iş yapmaya işarettir. Rüyada poğaça almak mal ve para biriktirmeye, aynı zamanda ailesinin rızkını temin etmeye çalışan birine işarettir. Rüyada görülen poğaça karşılık gören sevgiyi ifade eder. Kimi zaman da orta halli yakın akrabalarından birini gösterir. Bazen de kanaatkar kazancı az fakat sözüne güvenilir bir dostun olacağına işarettir. Rüyaların en doğru yorumunu yüce yaratıcı bilir. Hayırlı ve güzel rüyalar görmeniz dilek ve temennisiyle.